Ben Elif Deniz Öztürk. Tekirdağ'da doğdum, büyüdüm. Eğitim ve öğretim hayatımı tamamladıktan sonra yaklaşık 10 yıl boyunca özel sektörde çeşitli görevlerde çalıştım. Daha çok denetim bazlı görevlerdi bunlar. Sonrasında kendime, hayata, ne yapmam gerektiğine dair kafa karışıklığımı gidermek için kafamda bir sürü sorular vardı çünkü. Onların cevaplarını bulmak için bir arayışa girdiğimde yoluma nefes çıktı. Nefesi ve gücünü deneyimledikten sonra özellikle bir seanstan kalktım ve dedim ki tamam, budur. Hem benim sorularıma çok net bir şekilde cevap verdi hem de hayatımda gerçek dönüşümler oluşturdu. Ben bunu deneyimledikten sonra insanlara anlatmadan duramam. O yüzden nefes ve yaşam koçu olmaya karar verdim. İşimden istifa ettim ve o gün bugündür de herkese nefesi, gücünü anlatmaya çalışıyorum ve deneyimletmeye çalışıyorum aslında. Çünkü nefes anlatılmaz, yaşanır bir deneyim.
Wow.